Banu Alya bebiş. Ne yapıyorsun sen küçük bebişim? Aa, niye ağlıyorsun sen böyle önüne de? Kustun mu sen önüne küçük bebiş? Ne yedin sen küçük bebişim benim? Haniymiş benim küçük bebişim? Haniymiş benim küçük bebişim? Bici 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 bici. Bici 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 bici. Ay ay, ne yapıyorsun? Ay, elimi ısırdı Banu Alya, elim çok acıyor. Bırak elimi. Banu Alya, ne yaptın sen? Elim kocaman şişti, balon gibi oldu. Ne yapacağım ben şimdi? Elime bakın, inanamıyorum. Kocaman şişti elim. Doktor hanım, doktor hanım lütfen bana yardım edin.
Aa, beni çağırıyorlar. Hemen gitmem lazım. Yardım etmem lazım. Geldim geldim. Ne oldu?
Doktor hanım lütfen hemen gelir misiniz?
Ne oldu? Ne oldu?
Küçük bebişim var, onunla oyun oynuyordum. Bir anda elim ısırdı ve elim böyle kocaman şişti. Banu Alya anneciğim, elimi neden ısırdın? Bak kocaman şişti, ne olacak şimdi? Evet doktor hanım, lütfen elimi hemen iyileştirebilir misiniz?
Tamam, ilk önce bir krem sürelim.
Tamam, ay krem sürünce geçecek mi doktor hanım?
Geçer geçer. Ben bir çocukları iyileştiren bir doktorum.
Ay teşekkür ederim doktor hanım. Lütfen beni de hemen iyileştirin.
Krem. Tamam.
Ay ondan mı süreceksiniz elime? Ya acırsa doktor hanım?
Acımaz acımaz.
Ay doktor hanım.
Önce bir parmağınızı acıyor.
Aa çok acıyor.
Bu mu parmağınızı ısırdı?
Evet o acıyor. Ay, ay o fazla acımıyor doktor hanım.
Bu çok acıyor değil mi?
Acımıyor. Aa, o çok acıyor. Ay o acımıyor. O acımıyor, hayır. O da acımıyor. Hayır o da acımıyor.
Bak parmaklarını sıkarım ha.
Ay sıkmayın doktor hanım.
Şaka şaka.
Benimle dalga mı geçiyorsunuz? Çok acıyor.
<laughs>
Yavaş sürün lütfen, çok acıyor elim. Ay, ay acıdı.
Yeter yeter, bir şey olmaz.
Ay çok acıyor elim. Ay on acımıyordu ki, ona niye sürüyorsunuz doktor hanım?
Alayım.
Ay çok acıyor bu ya parmağım. Ay bana elimi ısırdı.
Şu acıyor mu?
Hayır onlar acımıyor. Of, elim şu parmağım çok acıyor. İkinci parmağım.
Şimdi ne yapalım sence? Hadi ilk önce yayalım.
Ay. Tamam doktor hanım ne olur yavaş yayın ya. Çok acıyor benim parmağım. Ay acıyor.
Acımaz.
Çok acıyor doktor hanım. Yavaş. Ay acıyor ama çok acıdı ya. Of çok acıyor parmağım. Ay, tutmayın elimi, çok acıyor. Ama hala geçmedi elim, çok şiş doktor hanım.
Alsın şimdi geçecek.
Uf, ne olur elimi hemen iyileştirin, çok acıyor.
Şimdi sararım.
Saracak mısınız? Sarınca geçer mi doktor hanım gerçekten?
Evet. Geçer geçer.
Tamam hadi hemen sarın. Bütün parmaklarımı mı saracaksınız? Ay acıyor ama. Oo, ay baş parmağımı sıkıştırdınız doktor hanım. Ay çıktı oradan.
<laughs>
<laughs> Ne yapıyorsun doktor hanım ya?
Hayır. Ana elime bulaştı.
Ay ne oldu? Ay, doktor hanım acıyor ama. Aa sıkıyorsunuz, parmaklarım acıyor ya.
<laughs> Ne
Doktor hanım ama hala geçmedi bu. Sıkıştırıyorsun parmaklarımı ya doktor hanım. Niye böyle yapıyorsunuz? Acıyor parmaklarım. Doktor hanım bu benim hala geçmedi.
Tamam şimdi bir daha bakalım.
Ha, çok acıyor. Ay acıyor. Acıyor. Çok acıyor. Acımıyor. O da acımıyor. Aa, acıtıyorsunuz doktor hanım ya. Ne yapıyorsunuz? Banu Alya, bu doktor benim parmaklarımı sıkıyor anneciğim. Ay Banu Alya ağzını açıyor doktor hanım, benim elimi ısıracak. Hayır Banu Alya, hayır. Hayır sakın ısırma. Ha, oraya da mı sargı sarıyorsunuz doktor hanım? Geçer mi böyle yapınca?
Bir dakika.
Nasıl yapacaksınız? Bence artık iyileşecek parmaklarım doktor hanım. Biraz geçmeye başladı azıcık.
Bak ben sana iyi doktor demiştim.
Ay, teşekkür ederim doktor hanım. Ay, onu da sardım, parmağımı da sardı. Şimdi hepsi iyileşecek herhalde. Ah, ama çok acıttınız doktor hanım. Çok sıktınız ya.
Ama ne yapayım, başka yapamam ki.
Böyle mecbur musunuz böyle yapmaya?
Mecburuz. Peki de.
Doktor hanım. Aa, doktor hanım acıyor ama.
Hadi geçmiştir.
Ama şimdi tekrar acımaya başladı. Ne yapıyorsunuz doktor hanım?
Parmağınızı hareket ettirmezsek geçmez.
Tamam doktor hanım. Çok acıyor ama dayanacağım doktor hanım. Ay doktor hanım ama biraz sanki geçiyor.
Bir daha ısırma bakalım.
Evet lütfen Banu Alya bir daha elimi ısırma. <gasps> Doktor hanım elim iyileşti. Gerçekten şişti. İnanamıyorum. Doktor hanım.
Artık bakalım gene.
Açacak mıyız? Aa, şu an hiç acımıyor. Yaşasın. Şu sargıyı da çıkartalım mı? Ay doktor hanım ama yine de yavaş çıkartın, korkuyorum. Yaşasın. Elimde hiçbir şey kalmadı.
Hadi bay bay, ben gidiyorum. Yaramaz, sen de artık ısırma.
Ay çok teşekkür ederim doktor hanım. Mua, kocaman öpüyorum sizi. Oley, teşekkür ederim. Fıstık doktor gel bakayım buraya. Allah, doktor benden kaçıyor. Çocuklar ne yapıyor acaba? Hiç sesleri de çıkmıyor ya. Bakayım ben şunları çaktırmadan. Aa, niye bunlar böyle sakin sakin duruyor? Çok üzgün bu çocuklar. Ne oldu acaba bunlara ya? Canları bir şey mi sıkıldı bir sorayım. Çocuklar ne yapıyorsunuz burada? Ay niye böyle üzgünsünüz siz? Ne oldu size? Abur cubur mu? Ay işiniz gücünüz abur cubur ya. Ben şimdi size...
Ama yetişemiyoruz.
Yemiyor musunuz?
Yemiyoruz. Bizim canlarımız
Canınız mı sıkıldı?
sıkıldı. Canımız abur cubur çekti.
O zaman bekleyin bakalım. Size bir sürprizim olabilir çocuklar, tamam mı?
Tamam.
Bekleyin, hemen geliyorum. Şurada bir abur cuburlarım vardı. Gideyim de çocuklara sürpriz yapayım. Evet, şu çekmecede 3 tane kornet çikolatam vardı. Hemen çocukların yanlarına gideyim de şu kornetlerimi göstereyim. Çocuklarım bu bonibonlu kornetleri görünce bayılacaklar. Çocuklar gözlerinizi kapatın ya. Gördünüz mü hemen?
Hayır, görmedim.
Görmediniz değil mi? Gözlerinizi kapatın. Acaba bu elimdekiler ne?
Karnek çikolata.
Ha, Zeynep görmüş, saymıyorum. O zaman ben geri götüreceğim bu çikolataları.
Hayır hayır hayır.
Bunları istiyor musunuz?
Evet.
Şimdi bir dakika çocuklar. Bunları direkt vermeyeyim ben size. Ne yapalım sizce?
Saklayalım.
Saklayalım mı?
Evet.
Bulabilir misiniz gerçekten?
İlk önce ben saklayayım.
Hayır, sen saklamayacaksın. Ben saklayacağım. Siz üçünüz bulmaya çalışacaksınız. Olur mu öyle? Öyle yapalım mı? O zaman ben bunları saklıyorum.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, istemiyoruz.
Biz vazgeçtik.
Vaz mı geçtiniz?
Evet.
İstemiyoruz.
Direkt mi istiyorsunuz?
Evet.
İyi alın bakalım, al bakalım. Yavaş olun. Mustafa Eren üçü birlikte niye aldın? Kardeşlerine de dağıt. Bahar'a ve Zeynep'e de ver. Ne oldu? Hadi bakalım oturun şimdi, güzel güzel yiyeceğiz, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Çocuklar acaba ilk önce bu kornetleri kim bitirebilir?
Ben.
Yarış yapalım mı?
Evet.
Aa, Banu Alya anneciğim sen de mi buradaydın? Hii, çocuklar ay kornet çikolata Banu Alya'ya kalmadı ki.
Bizde de yok ki.
Bizde de yok ki.
Sizde de yok mu?
Evet.
Nerede kornet çikolatalar?
Yok.
Sakladınız mı 2 dakikada çocuklar?
Hayır, yok. Yok.
Yok mu? Aa Banu Alya. Anneciğim ben senin burada olduğunu bilmiyordum. Gelmeyeceksin sandım. Sana çikolata kalmadı. Bak. Onlarda da yok ki zaten anneciğim, bak kimse de yok.
Abi alamaz ki.
Banu Alya. Banu Alya ama anneciğim onlarda da yok bak. Bak Zeynep'te de yok. Bahar'da da yok. Mustafa Eren'de de yok. Baksana kimse de yok. Nereye sakladı? Ay çocuklar görmüş Banu Alya çoktan. Çıkartın kornetleri.
Al, al.
Ay bak Mustafa Eren abim veriyorsun.
Hop.
Aa, niye kandırıyorsunuz? Çocuğu kandırmayın bakayım. Bana bakın çocuklar. Hadi o zaman şöyle yapalım. 3 tane var ya. Bu 3 tane herkes Banu Alya'ya birer parça versin. Anlaşalım mı?
Hayır.
Hayır mı?
Tamam, tamam.
Bunların tadı çok güzel.
Sen verecek misin? Söz mü Mustafa Eren? Bak veriyor abi. Mustafa Eren bir kandırırsan bir dahakini alırım elinden senin. Onu direkt Banu Alya'ya veririm. Anneciğim sana kalmadı. Ben sana yarın marketten alsam olur mu aşkım? Ne oldu?
Biz şimdi yerken annem, biz şimdi yarışa buluruz.
Ay çok üzüldü çocuklar ya. Evet siz yerken çok üzülecek şimdi. Banu Alya sana yarın marketten alalım olur mu? Banu Alya. Ama ağlıyor çocuklar ya. Niye ağlıyor? Ay ne yapacağız? O zaman Banu Alya tamam ağlama, şimdi şöyle yapacağız. Çocuklar verin bakayım o kornetleri bana. Ben onların hepsini geri götüreyim. Geri götüreyim bakayım acaba bir tane daha fazladan var mı? Bir tane daha fazladan varsa onu da getirelim. Banu Alya'ya da bir tane vereyim. Tamam Banu Alya sen de otur anneciğim arkadaşlarının yanına. Ha, aferin sana. Ben şimdi gidiyorum. Beni burada bekleyin tamam mı uslu uslu?
Tamam.
Ay acaba bir tane daha kornetimiz var mıydı ya? Ya yoksa Banu Alya ne yapacak şimdi? Çok üzülecek. Allah. Ay birisi de yere düştü ya. Şunu alalım. Bakalım bakalım çekmecemizde başka kornetimiz var mı? Ay çekmecenin şurasında falan yok kornet çikolata. <gasps> Aa işte bir tane daha kornet çikolata varmış. Banu Alya bunu görünce çok sevinecek. O zaman hepsini alıp çocukların yanına gidebiliriz. Çocuklar şimdi bu 4 tane kornet çikolatayı görünce çok sevinecekler. Çocuklar gözlerinizi kapatın.
Kapattınız mı? Size çok büyük bir sürprizim var. Hani ben 3 tane kornet çikolata getirmiştim ya çocuklar. Çekmeceme baktım, bir tane daha varmış. Banu Alya'ya dedim. Allah, ne yapıyorsunuz ya? Ay, aferin. Ha, bir tanesini de Bahar'a ver. Hadi oturun bakalım şimdi çocuklar. Şimdi kornet. Bunlar bonibonlu muydu çocuklar bu kornetler? Bir bakabilir miyim resmine?
Evet bakayım.
Ay, rengarenk bonibonlar mı var gerçekten bu kornet içinde çocuklar? Şimdi bakalım bonibonların renklerini çok merak ediyorum. Aç bakalım Mustafa Eren. <gasps> Mustafa Eren'e bakıyorum, sarı, turuncu, mavi, her renk var. Bakalım Bahar'da hangi renkler var? Banu Alya'da ne kadar çok mavi renk var öyle. Aç bakalım Banu Alya. Ay çok güzelmiş. Bahar anneciğim, senin bonibonların dökülmüş mü? Ay bakayım. Bahar sana sanki daha çok bonibon koymuşlar anneciğim. Senin özelliğin ne?
Yo, bana daha çok koymuş.
Bakayım Zeynep'e gel. Ay hep döktünüz yerleri. Anneanneniz görürse bizi mahveder. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bu çöpleriniz